Merhaba arkadaşlar, en hızlısından birinci videomun devamı ıslak mendillerin altından ne çıkacak videoma devam ediyorum. Hızlıca bu ıslak mendilleri asetonumla sileceğim. Gel bakalım. Arkadaşlar hem tutup hem silmek gerçekten çok zor. Aa, bir şey çıkıyor altından. Şunu biraz üstüne dökelim. İnanamıyorum. Arkadaşlar bakar mısınız altından? Şu ıslak mendilin altından böyle bir şey çıkıyor. Hemen ben bunu silip geliyorum. Evet arkadaşlar, sildim ve böyle değişik bir kalıp çıktı içinden. Ne anlamadım gerçekten. Yani şu an bu ne anlamadım. Arkadaşlar bu arada silerken halımı boya yaptım. Ne yapacağım bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir ıslak mendilden ne çıktı? Böyle bir şey çıktı. Yani siz de elinize geçen bence ıslak mendilleri e, asetonla silin ve de içinden ne çıkacak görün. Gerçekten heyecan verici bir şey. E, acaba bundan değişik bir şey çıkacak mı merak ediyorum. Hemencik küçük bir sileceğim, bakacağım. Arkadaşlar bundan da şöyle göstereyim. Aynı tarz bir şey çıktı. Böyle deneyebilirsiniz. Videom bu kadardı. Beğenmeyi, like atmayı, ikisi de aynı şey. E, unutmayın. Yorum yazabilirsiniz tabii eğer isterseniz. E, hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın. Yani böyle videolar daha gelecek. Elime aldığım e, ilk ıslak mendilleri yapacağım. Hoşça kalın.